Çok sevimli öğrenciler, onuncu sınıf biyoloji konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün geldik mayoz ve eşeyli üremeye. Bakalım hemen. Şimdi canlıların çeşitliliğinin en önemli nedeni eşeyli üreme mekanizmalardır. Önce bu bilgiyi bileceğiz. Daha sonra eşeyli üremeyi gelin hep beraber biraz daha açalım. Şimdi eşeyli üreme mayoz sonucu oluşmuş gametlerin birleşmesiyle gerçekleşen üreme şeklidir. Eşeyli üreyen canlılar mayoz sayesinde eşeyli üremeyi sağlayan gametleri meydana getirirler. Hemen bu olayı küçük resmimizde görüyoruz. Erkek gametler dişi gametin etrafına toplandıklarını, ancak sadece bir tanesi döllenmeyi gerçekleştireceğini bu resimde görüyoruz. Gametler döllenme adını verdiğimiz olayda birleşerek zigotu oluşturur. Zigot ise mitozla gelişerek yeni bir birey meydana getirir. Şimdi mayoz sırasında tek bir kendisini kopyalar, homolog kromozomlar arasında crossover olayı gerçekleşir. Yine burada da bir D N A görüyoruz. Şimdi ve daha sonra oluşan hücreler arasında genetik çeşitlilik meydana gelir. Şimdi mayozda homolog kromozomlar arasında gerçekleşen crossover olayının burada küçük resimlerimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi geldik, önemli bir bilgimiz var. Sonra videomuzu bitireceğiz. Mayoz üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Mayoz geçirecek olan hücreler önce interfaz evresini geçirdiğini görüyoruz. Böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. Ee, bir başka videomuzda daha görüşebilme dileğiyle. Şimdilik hoşça ve dostça kalın sevgili öğrenciler.